Lan ne oluyor? Hop bunda. Hadi bunu da aç. Açtı mı lan? Birazcık böyleyiz abi, sıkıntı yok. Bunu satayım. Korktum lan. Ne demek kitle? Evde bakarsanız biraz sinirlendiğini görebiliyorsunuz. Çıkalım abi. Çıksana oğlum şuraya. İlla uğraştıracak ya. Beklemiyordum çıkar çıkmaz jumpscare yemeyi. Ortam sakinleşince şey yaparız dedim. Kutunun üzerinden çıksan ne değişir? Yani dolabın üzerinden. Beğenmedim. Half-Life'den çalmış.
I'm back here. What the fuck? I was just here.
Geri mi geldi? Aa, hentai. Lan. Mağaraya mı girdik yani? Ne bu abi, sabah olmuyor mu? Aa ne oluyor oyun? Sıkıştı mı ben? Tamam, sıkıntı yok. Efendim? <laughs> Kardeşim orada başka bir şey mi düşünüyordun? Bir tane tentacle bacağımı sarmış. Çıkıyor yavaş yavaş. Bir dakika lan, ben suyun altında mıyım? Niye balon efekti var? Değilmiş. Güzel efekt. Tentacle. Can var bu arada da çok boktan bir sistem. Basmadan da oynayabiliyorsun. Ayı mı var la orada? Dur bakayım. Bir daha bak. Düş yine şuradan. Yok be kardeşim, ne düşmesi. Ne güzel ilerliyoruz işte. Anan.
Sağa sola bakınca düşeceğimi düşünmemiştim.
Oh, Christ.
Koşarım ben burada.
Okay, it's not that far. This isn't so bad.
<laughs> Mal bu çocuk. Ayıp ediyorsun.
What in...
Ya neye başlıyorsun hadi ya. Hop. Sadece sağa sola bakmak istemiştim.
Shit!
Ne oluyor? Hortum mu? Sen helikopterden düştün ölmedin. Buna bir şey olmaz. Abi aşağıda bağıran adamı duymak istemiştim. Ona bakıyordum.
Locusts or were they not?
Later, Your Grace. It was a shadow in the sky, but I ain't rightly sure.
Ters mi duruyorum lan? Harbi ters duruyorum. Ay. Ben ölüyüm ölü.
Sorry.
Sen adama mı biniyor?
Suffering is done.
O Mortal Kombat karakteri mi?
Words true.
Ya uğraşacak başka bir şey ya.
Momentous times.
Kadından yeni kurtulduk. Şu benim kameram. Kameramı bana geri ver. Bence de adam gittiği anda ağaç kırılma sesi çıkarmak çok mantıklı. Kamera da maşallah ne kırılmaz bir şeymiş be.
Guess I'm taking the long way.
Şşt lan öldün mü? Nereye haydi lan? Ağaç kabuğunu peki. Şuradandır herhalde. Allah'ım full yeni milf çok milfe benzemiyor. Oğlum chatte sansürlü gözüküyorsunuz. Ben bunu nasıl kapayacağım bir saniye. Bunu ayarlamam lazım. Tamam devam edelim. Hop hadi bakayım Apex'ten alışkanlık. Ne bağırıyorsun lan? Bu bir zevk aldığına emin edebilirim bir şeyden ama ne olduğunu bilmiyorum. Neredesin? Yukarıda galiba.
İyi, iyi. Devam. Bizim karakter de hissediyor galiba yolu abi yani. Hiç şuradan buradan diye bir tabela görmüyorum. Tövbe estağfurullah. Ya nereye kayboldu? Nereye? Buradan böyle gidip nereye kayboldu? Duvarın içine mi girdi abi? Adam gibi bir şey yapın ya. Neyse ki buradaki ağaçların içi boş. Anla ki hocam. Bir dahaki maçlara bakacaksınız artık. Ne bu?
Oh, fuck.
Ne yazıyor lan?
There's gotta be some other way around.
Sickness'i şey mi var? Karantina mı var? Anlamamış mıydın karantina olduğunu bu saate kadar? Abi ceset dolu etraf. Burada hastalık olmayacak da ne olacak? 5 izleyiciye düşmüşüz. Kimler çıktı? Sağ baştan say abi. Kimler burada? Ses ver chat. İşte lan ne haber? Siz niye çok zevk alıyorsunuz gibi ses çıkarıyorsunuz? Yakala yatır mı? Lan ne yapıyorsun? Aa deliye bak, bana vurdu bir tane. Şu kız mı? Şu kız galiba. Oğlum bunların hepsi bir yerden zevk alıyor. Pardon pardon pardon, tamam sen içeride kal. Allah ne oluyor? Üzerime kustu. Adam üzerime kustu amına koyayım ya. Ya sen deli misin? Beni ne takip ediyorsun? Git başımdan ya.
Vuracağım ağzına yumruğu. Banyo mu yapıyorsunuz? İyi la hijyen var. Hijyen yok değil en azından. Ağzımıza da kusabilirdi. Şeytan tüyü var, tüm kadınlar peşinde mi? Alakası yok. E burası sadece bunun için miydi? Dur cam basayım da salak salak ölme. Bir saniye hemen geliyorum. Neredeyiz lan? Bura bu kadar mı? Bu notta ne yazıyor çok merak ettim. Okumaya üşendim ama devam et. Evet, duvarın içine girdim az önce, çok güzeldi. Botla mı duş alıyor? Yoldan çekilsene. Abla psikopat mısın? Bir çekil yolumdan. Allah Allah. Bir de şekil şukulu dönüyor. Bir şeyler yapıyor ya. Sen nasıl yaşıyorsun? Allah. Nasıl dojladım ama ha? Ha? Lan ne oluyor? Gerizekalı ayağımı bırak. Abla sen sapık mısın? Hayatında erkek mi görmedin? Salsana beni. Orada yol mu var? Varmış. Ama maden. Şuradan. Kapat şunu da Allah'ın sapıkları ya. Sen şaka yapıyorsun. Harbi doğru. Tekme sayar gelir bu arada. Olabilir. You have no bandage. Güzel. Abiye fake mi atmış olduk şimdi? Ya Salt. Kapıyı kapamak da size karşı bir işe yaramıyor ama. Neyse bu evin camı yok. Aa harbiden abi yani ağzına bir tane geçirsem ne yapabilir ki? Ama işte bizim karakter gerizekalı olduğundan şu adama bile bir tane vuramıyor. Ne oldu lan içeride bulamadım. Büyü yaptım. Evde biri mi var? Evet evde biri varmış. Seni dönüştüreceğim mi? Abi ne gerek var ya? Buna yemedi. Neredeyim? Abla yine mi sen? Allah'ım neredeyim ya? En başa attı beni. Abi biz sadece kadınları... Tamam bu sefer üstüme kusmadım. Güzel. Biz sadece kadınları tekme atabiliyoruz tamam mı? Ben şunu Allah. Şunu şöyle geçerim. Kapat şunu da. Şu ablanın sırtı bir kesele lazım. Yok be oğlum. O kendi keseliyor. Bak banyoları bile var. You are so smooth mu? Bu evde biri varmış. Onu öğrendik. Buradan gitmiyoruz. Avcımız var. Abi yemin ederim hastalıklı değilim. O bir yıkasan tertemiz çıkar aslında. Bayağı iyi. Abi bize yıkamak da gerekmiyor. Bize fark etmez de. İşte Allah. Ne oluyor? Nasıl yani? Çok iyi. Sonra evet. Aha, anlıyorum. One Punch Man'a bak. Adam beni öbür dünyaya gönderdi. Sonra kanka.
Hala gidiyorum bu arada. Orada bir yerde durmamız lazım değil miydi bizim? Eve göndermiştik kral. Adam bir koydu abi, Amerika'ya kadar uçtuk zaten, dert değil. Bizim kadına da koysa. Kaldık mı böyle? Allah'ım ya. 1.17. 2 dakika önce tamam. Ne- Yes de. Load game. Oh no. Bug'lı yerden başlamayayım. Neredeyim? Aşağı mı kaydım? En baştasın deme. Yok tamam, aşağı kaydım sence. Çok korktum lan save gidecek diye. Oraya bir klip alsanız da.
Praise God. Oh, fuck me! Prophet not.
Sen bana ok mu atıyorsun?
We found the skull of Christ.
Enayi. Sen gözüme ışık falan tutuyor bak. Yol var mı lan? Var. İyi, buradan gidelim. Yokmuş. Yemin ederim hastalıklı değilim. Bak hastalıklı olsam gel vur. Ork lan bu. Vuramıyor da bak gerizekalı. Abi gözüme ışık tutma, gerek yok. Ha nasıl pazar gönderiyorum ama. Sen geri zekalısın. Haberin olsun. Tamam ama altındaki adam değilmiş. Anla ki hocam. Zarganalarla dalga geçmezsiniz bir daha. İnşallah kanka.
Praise God. His prophet not.
Bir saat seninle mi uğraşacağız? Aa, o bana değmedi lan, ok burada bir kere. Aa, ayıp ediyorum. Ağzıma ok yedim, kolumu sarayım. Uğraş dur şimdi ya. Gel gel. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Ha, bunun eğim alamaması lazım. Yaklaş. Tamam sen okunu kullan. Ben gidiyorum. Aa, ne vurdu lan bana?
Sen kimsin? Yukarıdan ışık tuttular la bana. O niye oldu?
Praise God. Prophet. We
Ateşi de neyle yakıyorsa artık adam. Harbiden baitledi bu arada yani. Gel gel. Buranın daha normal bir geçiş yok mu? Çok sıkıcı bu. Buraya burada bura. Gel gel. O vuramaz beni. Sen gelmeye devam et. Şöyle dümdüz koşsam. Tamam. Abi şuradan biri yine üzerime koşmasa, kusmaz. Peki. Çıkalım abi.
This way, Blake.
Jess! Come back!
Pardon, alışkanlık.
We're not alone here.
Burada yalnız değiliz. Ben yine mi pazara gittim lan? Aa, batarya. Vay be. Bir saniye. Tamam, geldim. Şu ekran bozulması da yeni çıktı ha. Geçişler kötü değil bu arada. Saygı duyulası. Tamam. Hadi iyi geceler Alper. Dikkat et kendine. Ama etrafı çok gezmeye gerek yok. Kapı nerede lan? Ha. Tuvalet miymiş lan?
What the fuck?
Don't go. Don't go.
Gitme mi? Nereye?
Kaç saat oldu lan korku yayını? İlerisi varmış.
Careful little eyes what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you...
Oğlum geçişler cidden sağlam ha. Sen de çıkıyorsun. Aa, lan benim bekliyordunuz.
No! No! Let go! Fuck! Give him to us! Fuck. Let us have him! Fuck off! God damn it!
Vallahi hastalıklı değiliz.
Ah, praise God and his prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure.
Görüşürüz.
Open his mouth, Nick.
Abi ağzıma kan... Abi ne yapıyor? Abi gözüme sokma bari.
There you go. God, please let him be one. He's a mark.
Ah ayağımı vurdum.
He is pure. He is the Skull Messiah.
Lan siz bu hastalığın Tanrı tarafından verildiğini mi sanıyorsunuz?
You half-wit dog's cunt! He ain't been transubstantiated yet. He ain't been reborn.
Tamam beni bırakın artık abi.
First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill.
Ah lan benim suratım acıdı.
He will come on lotus wings, immaculate as a newborn. He will give us his gospel, the sacred words of his teaching.
Küçüğü mü konuşuyor, büyüğü mü konuşuyor?
To cross and die, buried, but he will rise again in more perfect flesh.
O da önemli şu an.
We will eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins.
Bizim sağlıklı etimizi yiyip fiziksel olarak iyileşmeyi planlıyorlarmış.
And we shall inherit this broken earth.
Ayinleri böyleymiş.
You see, we prepared everything. It's all ready for you. What? Don't do this! Please! Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us.
Oğlum hiç mi bizi kurtarmak isteyen biri çıkmaz ya?
To guide us in our salvation after the end.
Bir tane çıktı o da öldü. Hiç mi böyle güçlü biri gelsin bizi kurtarsın, yardım etsin?
A gospel? The truth. Your guidance. He suffered a long time waiting on you. Well, old Nick, I guess we better put those nails in. Wait! Wait! Wait!
Abi ha çekiçli çiviliyor elimi. Alo. Hoş değil.
Good.
Good. That wasn't so bad, was it?
Denemek ister misin ne kadar kötü olduğunu? Öyle konuşmak da olmuyor çünkü.
What's this? Nick, hand me that. Is that a camera? A record?
Sen kamerayı nereden biliyorsun lan?
Of course. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This is our gospel. How could I not have known? Oh, Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve.
Allah'ın zombi köylüsüne bak, sen kamerayı biliyor.
I am or festering wound. I must study his lessons. Drive the other nail in and hang him up. You are the light of the world.
No!
You are.
Aa, iyi yapıştırıyorlar ha. Ölmeyi mi bekliyorsun? Abi biz İsa mıyız? Biz niye çarmıha geldiniz? Harbi biz nasıl kurtulacağız bu? Bitti mi yani? Bu kadar. Buradan nasıl kurtulabilirsin ki? Elimizi çivilediler. Yani çivi rastgele çıkmayacağına göre. İttirerek o çiviyi çıkarırsan Allah yani seni bildiği gibi yapsın. Aynen. Maşallah maşallah. Aynen kardeşim. Var mı başka da?